Merhaba, bugün sizlerle birlikte el robotu tanıtımı yapıyoruz. İşte bu el robotumuz.
Evet, bugün kızımla beraber sizlere çocuklara yönelik Syrebo El Egzersiz Robotu'nun eldiven denemesini gerçekleştireceğiz. Çok sayıda bu konuda soru alıyoruz. Özellikle çocuklarımız da kullanabilir mi şeklinde. Evet, çocuklara yönelik eldiven ölçülerine uygun bir şekilde tercih ettiğinizde Syrebo El Egzersiz Robotu'nu çok rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Daha önce bir kutu açılışı yapmıştık. Kutumuzun içerisinden bir adet cihazımız çıkmakta. Aynı zamanda yine tekrardan bir kutu tanıtımı yapalım. Egzersiz sırasında kullanacağımız bir yastığımız, küçük bir topumuz ve eldivenimiz bu şekilde çıkıyor. Aynı zamanda şarj adaptörümüz de bu şekilde içinde mevcut. Eldivenimiz şu an yedi yaşa uygun bir eldiven, elimdeki eldiven ölçümüz. Kızım da altı yaşında olduğu için yedi yaşa uygun eldiveni rahat bir şekilde kullanabildiğinden dolayı ölçüsü buna uygun olduğu için şu an için bu eldiveni kendisinde rahat bir şekilde denemiş olacağız. Eldivenimizi hazırlıyoruz. Bu sağ bir eldiven, sağ ve sol eldiven fark etmekte. Bu yüzden de biz kişinin öncelikle cihaz almak isteyen kişilerden WhatsApp aracılığıyla bir el egzersiz videosunu istiyoruz. Yani elini hareket ettirdiğine dair bir videosunu istiyoruz. Çünkü aşırı spastik durumunda ya da aşırı bir kontraktür, yani sertlik varsa, parmakları açılıp kapanmada eklemlerinde özellikle bir sertlik varsa bu tarz durumlarda kullanamıyoruz. Bu yüzden kişinin öncelikle bir videosunu istiyoruz. Eğer kullanmaya müsaitse biz de buna göre cihaza tavsiye edip el ölçüsünü aldıktan sonra da kişiye bu cihazı satışını gerçekleştiriyoruz. Kişi eldiveni takarken yardımcı oluyoruz. Tabii kızım şu an kendisi takıyor, takabiliyor. O yüzden kendisine çok yardımcı olmadan eldiveni bu şekilde yerleştirmiş oldum eline. Burada gördüğünüz gibi elimize tam yerleşti. yedi yaş bir eldiven tercihinde bulundum. Parmağımızı açalım. Şu şekilde ortadan geçen bir destek e, velcro bantımız da mevcut. Aynı zamanda bir de sensör eldivenimiz var. Sensör eldivenimiz standart ölçülerde. Çünkü e, sensör eldiveni kişi kendisi kullanamazsa yanındaki e, yardımcısı da eldiveni kullanabilsin diye diğer türlü elimizi açıyoruz.
Hı, tamam.
Bu şekilde çocuklar biraz çocuklara göre biraz büyük gelebiliyor ama oturttuğumuzda parmaklarımızı rahat bir şekilde şunu küçük parmağımızı yerleştireceğiz. Evet.
Bu şekilde bütün parmaklarımıza buraya yerleşmiş oldu. Şu an cihazımızın data bölümüne data eldiven, yani sensör eldiven, power bölümüne de e, güç eldivenimizi, yani egzersiz eldivenimizi takıyoruz. Eldivenimizi şimdi cihazımızın açılışını yapıyoruz. Cihazımızın zaten kullanımı çok basit. Bir e, normalde e, otomatik programda çalıştığı modu var. Bir de aynalama programında çalıştığı e, bölümü var. Şu an aynalamayı seçtim. Öncelikle bir otomatiği seçiyorum. Şu an otomatik çalışıyor. Bu eldivenimizin herhangi bir fonksiyonu yok. Cihazın ayarlamış olduğu otomatik programı bu şekilde çalışıyor. Şu şekilde gösterebiliriz. Bunun saniyesini ayarlayabiliyoruz. Açma kapama saniyesini. İstersek e, açmayı e, daha kısa tutabiliyoruz ya da kapamayı e, daha kısa tutabiliyoruz ya da uzun tutabiliyoruz. Bu şekilde seçebiliyoruz. Evet, şu an otomatik olarak eldivenimiz kendisi cihazın programı dahilinde çalışmakta.
Baba, bu, bu elimi de çalıştırıp aynısını yapalım mı almayı?
Tamam, şimdi aynalamaya geçelim. Şimdi bunu buraya koyacağım. Bu elle değil, bunun almamız gerekiyor. Evet, yaklaştırıyoruz. Evet, bu şekilde aynalamada. Evet, diğer elimizi bırakmamız gerekiyor. Evet, çalışma fonksiyonu çocuklarda da bu şekilde.
Oo, bununla da deneyelim mi?
Bu e, normalde yastık. Yastığı da tutma şeklinde de kullanabilir kişiyi. Evet, biraz dışında e, poşet olduğu için kaygan. Ama su içme e, şeklinde e, ve bardağını da rahatça tutma, bırakma şeklinde günlük yaşamda çok rahat bir şekilde cihazı e, adapte edebiliyoruz. Günlük yaşam aktivitelerini uygularken de e, cihazı e, çok rahat bir şekilde kullanabiliyoruz. Cihazımız bu şekilde çocuklarda e, kullanımı gayet rahat, pratik. Aynı büyüklerde olduğu gibi e, eldiven ölçülerimizde e, farklı bir şekilde tercihte bulunuyoruz. E, ve bu şekilde de yaptığımız fizik tedavi e, egzersizlerine, fizik tedavi yöntemlerine yardımcı bir e, cihaz olarak çok rahat bir şekilde tercihte bulunabilirsiniz. Bay bay diyelim mi?
Olur.
Haydi. Elimizi açınca.
Bay bay.
Teşekkür ederiz. İyi günler.